Atatürk ateist miydi? Öncelikle şunu söylemek gerekirse değildi. Şimdi nedenine geçelim. Atatürk Müslümandı ama namaz kılmazdı ve içki içerdi. Şimdi diyeceksiniz ki Müslüman olması neye yarıyor bunları yaptıktan sonra? Ama işe yarıyor. Bunu başka bir videoda anlatırım. Bazı kişiler Atatürk hakkında bazı şeyler söylüyor. Bunlardan biri ezanın Türkçe olması. Ne yalan söyleyeyim, bu konuyu çok bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bu olay İsmet zamanında oldu. Bir de Atatürk'ün Kur'an-ı Kerim olayına gelelim. Öncelikle sifon 1950 yıllarda icat edildi. Fakat Atatürk 1938'de öldü. Peki soruyorum, Atatürk nasıl sifonu çekti? Umarım aklınızdaki bazı soruları aydınlatmışımdır. İyi günler.